Merhaba, ben astrolog Aliye Özlü. 2020 yılında Jüpiter Oğlak Burcu'nda. Tüm burçlar <coughs> bundan nasıl etkilenecek? Bununla ilgili olan bir videom bu. Öncelikle Oğlak'ta olduğu için Oğlak'la başlıyorum. Oğlak'ın birinci evinde. İyimser, yaşamı iyi yönden ele alacaksınız Oğlaklar. Uyumlu bir kişilik sergileyeceksiniz. Diğer gezegenlerin yıpratmasına rağmen dürüst, sözünüze güvenilir ve arkadaş canlısı olacaksınız. Sevilip sayılacaksınız. Kendinize güveniniz ve iyimserliğiniz başkalarının size yardım etmesini de sağlayacak. Özellikle sağlam bir kişilik göstereceksiniz. Jüpiter burada iyi etki aldığında belki işte felsefe, din, eğitim konularında sözü geçer bir kabul edilerek önder olabilirsiniz. Geniş araştırmalar yapabilirsiniz. Genellikle şanslı olduğunuz için böyle göksel bir güç tarafından korunuyormuş duygusu uyanır sizde. Ama son ana kadar yardım gelmeyebilir. Din ve ahlak inançlarınız güçlü olacak. Çünkü Plüto orada çok dağıtmıştı sizi. Jüpiter, Uranüs, Neptün ve Plüto ile güçlü bakış açıları inançlarınız doğrultusunda güçlü olacak. Ruhsal kurallara ve kadere ermiş bir açıdan bakacaksınız. Ruhsal bir önder de olabilirsiniz. Şayet burada Jüpiter sert etkiler aldığında kilo alabilirsiniz. Kendi öneminizi abartırsınız. Ne bileyim, nefsinize önem verebilirsiniz. Yapabileceğinizden fazlası için söz verirsiniz ama sakın böyle bir şey yapmayın. Jüpiter ise burada eli açık, cesur, iyi huylu, iyi bir arkadaş, yüce gönüllü bir düşman, ne bileyim ve biraz kibirlilik verebilir. İş yaşamınızda başarılara imza atabilirsiniz. Beden eğitiminize, dinlenmeye önem vermenizi tavsiye ediyorum. Evet, Jüpiter burada toprak burçlarında önemli bir açı yapacak. Özellikle Boğa'daki Uranüs'le, ne bileyim işte Başak'taki Dolunay'la. Evet, buralarda olumlu gelişmeler olacak hayatınızda.
Hava gruplarıyla da olumsuz açı yapabilir. Yaparsa dürüst, yüce gönüllü bağlı bir kişi olabilirsiniz. Özellikle Jüpiter burada kova ya da işte terazi burçlarına açı yaptığında herkese yardıma hazır olabilirsiniz. Su grubu burçlarına açı yaptığında siz sporu, içmeyi ve şaka yapmayı sevebilirsiniz. Parasal konularda şanslı olmanıza karşılık dikkatli harcamayacaksınız bu paralarınızı. Genel çizgileriyle bağımsızlığınıza ve onurunuza düşkün olacaksınız oğlaklar. Basitlikten nefret edeceksiniz. Amacınıza bağlı bir kişilik sergileyeceksiniz. Evet sevgili oğlaklar, bu Jüpiter'le ilgili gelişmelerimiz bunlar. Gelelim Yay burcuna. Yay burcunun ikinci evinde. Yay burcu çok uzun yıllardır parayla ilgili sıkıntılar çekiyordu. Plüto'dan dolayı 2008'den bu yana. Daha sonra Satürn geldi. Daha sonra tutulmalar orada oldu. Ve sıkıntılar ard arda geldi. Ve yaylar çok sıkıntılar yaşadı. Jüpiter yaydayken bunun olumlu sonuçlarını da pek göremediler zaten. Fakat şimdi para ve servet kazanmanıza yardım edecek iş yeteneğiniz gelecek sevgili yaylar. Ancak tabii ki haritalarınızdan da görmek gerekiyor. Jüpiter kötü etkiler aldığında ne kadar çabuk kazanırsanız o kadar çabuk bu kazancınızı harcayacaksınız, yitireceksiniz ya da kazançlarınız kağıt üzerinde kalabilecek. Ev ürünleri, yiyecek, taşınmaz mallar, ne bileyim hastane, ruh, bilim, eğitim, gezi, basın, yayınla ilgili bir işle uğraşılar size kazanç getirecektir. Dediğim gibi Jüpiter zararlı bir etki aldığında olmayan şeyleri gerçek gibi kabul ederek kendinizi üstün gösterecek. İş ilişkilerinizde de görünmeyen olasılıkları unutacaksınız. Jüpiter çok ağır bir etki aldığında borcuna bağlı olmayan bir kişilik de sergileyebilirsiniz burada. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, Jüpiter Akrep Burcu'nun 3. evinde yer alacak. Burada iletişim evi, kardeşler evi, komşular, yakın yollar, kısa seyahatler evinde olacak. İyimser, filozofik ve ruhsal değerlerden kaynaklanan bir görüşe sahip olabilirsiniz bu arada. Eğitim ve öğrenim, yayın, din, haberleşme ve gezi ile ilgili olacaksınız. Düşünceleriniz, inançlarınızla, kültür alışverişinize uygun olacak.
Eğer öğrenciyseniz sanki böyle gökten zembille kelimeler, bir cümleler size yağacak. Burada size başarılı olmanıza yol açacak. Jüpiter yardımıyla akrepler uzun olsun kısa olsun sık sık gezi yaşayacaksınız. Gezilere çıkacaksınız. Sosyal düşünceleri ve tüm haberleşme yöntemlerine ilgi duyacaksınız. Zaten siz uzun zamandır suskun bir haldeydiniz. Artık konuşmaya da başlayacaksınız. Evet. <clears throat> Sosyal düşünceleri ve tüm haberleşme yöntemlerine ilgi duyarken buralarda mutlu da olacaksınız. Politika danışmanı ya da iyi bir haber araştırmacıysanız başarılı olacaksınız. Fakat Jüpiter zararlı bir etki aldığında kardeşlerinizle, komşularınızla, kardeş gibi bildiğiniz arkadaşlarınızla iyi ilişkiler kurmayabilirsiniz. Bir de bir öğrendiğiniz, yeni başladığınız bir konuda, yani ilk eğitim sürecinde bir şeye başlamak istiyorsanız öğrenmek, geliştirmek kendinizi çok da zamanı yıl sonuna kadar, 2020 aralarına kadar bunu deneyimlemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle ilkokula giden, yeni öğrenmeye başlayan akrepler, akrep çocukları için çok şanslı bir süreç. Hemen uyum sağlayacaklardır. Evet. Şimdi dediğim gibi Jüpiter zarar aldığında kötücül açılarda, gezegenlerde sorunlar çıkabilecek bu alanlarda. Ön gezilerde önlem almadığınız ve aşırı güvenden ötürü kazaya maruz kalabilirsiniz. Kazalar Mars ya da Uranüs'ten zararlı etkiler alınca da daha da tehlikeli oluyor. Neptün ile de olumsuz açısı gözyaşı getirebilir. Hayal kırıklığı getirebilir bu alanlarda. Yazar, öğrenci, eli kalem tutan işinize göreniz varsa kelimeler hafızanızı yormadan dökülecek. Cuk yerine oturacak. Üçüncü ev olduğu için burası aynı zamanda el becerilerimizi artıracak. İlk öğretimdeki akrepleri de başarı bekliyor bu arada. Yakın arkadaş ve komşu çevrenizde uyumlu anlaşmalar yapabilirsiniz. Yeni komşularınız gelebilir. Araba, araç, motosiklet, bisiklet ve benzeri araçlar alabilirsiniz. Varsa da bunları yenilemeyi tercih edeceksiniz sevgili akrepler. Evet. Şimdi gelelim Jüpiter'in terazi burcunun 4. evindeki seyahatine. Buradaki enerji yüklemesine.
Bu dördüncü ev genellikle gökyüzünde yengeç dönencesine ait bir bölge. Jüpiter güçlü olur burada. Yuvanızda ve tüm evcil konularda güvenlik, rahat ve aile bireyleri iyi ilişkiler sağlayabilirsiniz. Toplumda iyi bir yeri olan iyi bir aileden geldiğiniz için sosyal ve eğitsel yararlar sağlayabilirsiniz. 2020 ikinci yarısında da yarısından sonra daha doğrusu şans size daha da gülecektir. Anne, baba ya da diğer aile üyelerinin miras ve servet ile ilgili güzel, olumlu haberler gelebilir. Ailenizde ahlak ve teoloji konularında tam bir uyum sağlayabilirsiniz. Evet. Teraziler, aileniz size iyi bir ahlak eğitimi sağlayabilir. Uzun zamandır ailenizle ilgili sorunları çok sizi yıpratmıştı. Ev, aile konuları, taşınmalar ve benzeri yerleşimler. Babanız ya da annenizin kariyerinde yükselme olabilir. Büyük bir eviniz ve geniş bir aile çevreniz olabilir. Evinizde dini, sosyal, felsefi ve eğitsel çalışmalar yapabilirsiniz. Burada Jüpiter iyi etki aldığında maddi ve manevi kazançlarınız çoğalacaktır. Şayet Jüpiter zararlı etkiler alırsa ya da aldığında başka bir yerde yerleşmek üzere bulunduğunuz yeri bırakabilirsiniz. Jüpiter çok ağır etkiler aldığında aile bireyleriniz alışkanlıklarınıza bağlı olarak da büyük ve ağır harcamalar yaparak size yük olabilirler. Ne bileyim, modası geçmiş inançları size vermeye çalışan aileniz yaşamayı istediğiniz hayatınızı da kısıtlayabilir. Yani Jüpiter her zaman böyle büyük şans, büyük tesadüf ya da fırsatlar anlamına da gelmiyor sevgili teraziler. Evet, şimdi Jüpiter Başak Burcu'nun 5. evinde. Burada 5. ev konularımızı biliyorsunuz. Sanat, eğitim, spor, çocuklar, eğlence, yaratıcılık alanlarımız. Çocukları çok sevebilir, öğretici gençlere ruhsal konularda öğütler veren bir kişi olabilirsiniz. Görevinize bağlı, sorumluluk sahibi, şanslı çocuklarınız olabilir ve size yardım edebilirler bu kişiler. Çocuklarınız hayatın anlamını, nedenini sorgulayabilir, felsefeyle ilgilenir. Kesinlikle iyi bir eğitim alabilirler.
Sevgili Başaklar, yetkin, kariyerli kişilerle duygusal ilişkiler kurarak mutlu olursunuz. Aşk hayatınızın en şanslı dönemi. Çünkü çok uzun zamandan beri bu konularda çok sıkıntılar çekiyordunuz. Şans oyunlarında, yarışlarda para kazanabilirsiniz. Ne bileyim, kara borsacılık, eğlence yeri işletmek ve eğitim size göre işler olabilir. Ancak Jüpiter zararlı bir etki aldığında bu akılsızca sanki böyle bir spekülasyon ve harcamalar yüzünden ağır para kayıplarına da uğrayabilirsiniz. Kendinizi olduğunuzdan daha ileride gördüğünüz için iflas bile söz konusu olabilir sevgili Başaklar. Rica ediyorum, dikkat edelim. Evet, gelelim aslanlara. Aslanların Jüpiter aslanın 6. evinde. Hizmet ve yapı alanındaki çalışmalara katılabilirsiniz. Sosyal düzene uyum sağlayıp ayak uydurabilirsiniz. Başkalarına hizmet etmek amacıyla kullanabilirsiniz. Ama dikkat edin bu konuda. Ruhsal iyileştirmeye yönelebilirsiniz. Bedensel ve zihinsel iyileştirme yöntemlerine ilgi duyabilirsiniz. Sağlık sorunlarınız varsa burada iyileşmelere doğru gidebilirsiniz. Zihinsel ve duygusal durumunuzu fiziksel yapının üstünde etkisi olduğunu bildiğiniz için işiniz iyileştirmeyle ilgiliyse tıp, ruhsal iyileştirme, masaj ya da doğal ilaçlarla ilgiliyseniz işinizi mutlaka başarılara imza atabilirsiniz. İşinizde çok sevilecek, çok saygı göreceksiniz. İşinizi iyi yapmak isteyip iş arkadaşlarınız ve patronlarınızı iyi geçindiğiniz için iyi ilişkiler kuracaksınız. Uzun yıllardır iş konusundaki <clears throat> sıkıntılarınıza nihayet son vermeye başlayacaksınız. Sağlığınız genellikle burada iyi olacak, yerinde olacak. Jüpiter karaciğer ve baldırları simgelediği için astrolojide bu organlarınızda dikkat etmelisiniz. Ayrıca yağ birikimleri olabilir. Jüpiter aynı zamanda Neptün gibi yağ demek. Aşırı çalışmaya bağlı olan rahatsızlıklarınız da gündeme gelebilir. Şayet Jüpiter burada zararlı etki alırsa tembelleşebilirsiniz. İşinizi başkalarına yıkma gibi bir duruma düşmemeye gayret etmenizi öneriyorum sevgili aslanlar. Evet, şimdi gelelim Jüpiter Yengeç'in 7. evinde, yani <coughs> iletişim, ortaklıklar, eş gibi halkın önündeki alanda yengeci etkileyecek sevgili yengeçlerim.
Başkalarına açık, içten ve arkadaşça davranacağınız için evlilik ve ortaklıklarla mutlu olabilirsiniz. Adaletli, adil olacağınızdan ötürü de dürüst davranacak. Karşınızdakinden de aynı dil durumu, adil durumu ve dürüstlüğü bekleyeceksiniz. Ruhsal değerleriniz ilişkilerinize de yansıyacağından şanslı bir evlilik de yapabilirsiniz. Evliliğiniz servet ya da sosyal alanda yükselme amacı ile de olabilir ya da ortaklığınız. Ortaklarınızı seçerken iyi muhakemede bulunabilirsiniz. Onlara iyi davrandığınız için çok da kazanma şansınız yüksek olabilir. Sevginizde egoya yer vermeyeceksiniz. Hem fiziksel hem ruhsal açıdan da kendinizi iyi yetiştireceksiniz. Karşılığında da güven ve arkadaşlık kazanabilirsiniz. Burada aynı zamanda hukuk, toplumsal ilişkiler, satış, tartışmalar, arabuluculuk konularında da başarılar sağlayabilirsiniz. Ancak Jüpiter zararlı bir etki aldığında sevgili yengeçler, başkalarından çok şey bekleyecek fakat beklentileriniz gerçekleşmeyecektir. Evlilik ve ortaklarınıza dahil bu beklentilere. Kendinize, background'unuza bakmadan büyük ülkeler peşinde koşuyor olabilirsiniz. Bu iyi de olabilir, iyi de olmayabilir. Buna dikkat edeceksiniz. Evet, gelelim İkizler Burcu'na. İkizler Burcu'nun 8. evinde. Jüpiter İkizler 8. evde İkizler Burcu'nda olacak. İkizler Burcu yine 8. evinde birçok konuyu deneyimledi. Boşanmalar, cinsel hayatı, derin ölümler, yeniden doğuşlar, nafakalar, vergiler, o eşinden ya da ortaklarından gelecek paraları beklemek ve bir sürü sıkıntılar yaşadı ikizler. Burada biraz inşallah rahatlayacaklar. Belki işte annesinden babasından maaş bekleyenler varsa bunlar, eşinden nafaka bekleyenler, bunlara olumlu gelişmeler gözüküyor. İş yaptığınız ortağınızdan ortak kazançlar yoluyla varlıklı olma şansınız da yüksek gözüküyor. Miras, sigorta, nafaka, vergiler ve ailenizden gelecek katkılar olabilir. Ne bileyim böyle genelge cenaze işleri, sigorta, vergi muhasebesi gibi işler ilginizi çekebilir. Oğlaktan dolayı da Jüpiter'in oğlaklarının böyle bu konuda dericilik alanında çalışanlar da kazançlı sürece gelebilir. Kış ürünleri özellikle yünlü.
Sıcak tutucu domestik şeylerden, madencilik olabilir, inşaat olabilir, devletle ilgili işler de olabilir. Fakat Jüpiter, Uranüs, Neptün ve Plüto ile güçlü bakış açıları oluşturduğunda yaşamınızda böyle bir spiritüalizm ile ilgilenebilirsiniz. Telepatik bağlantılar kurabilirsiniz. Çok yakın akrabalarınızdan güzel ve aydınlık haberler alabilirsiniz. Başvurduğunuz kredi sonuçları Jüpiter'in olumlu açılarında olumlu sonuçlar verebilir. Yalnız harcamalarda abartıya kaçmamanızı öneririm. Jüpiter'in 8. ve 2. evde olması cinsel soğukluk da getirebilir. Bunlar geçicidir. Sizi üzmesin. Evet, şimdi gelelim Boğa burcuna. Evet, Boğa burcunun 9. evinde gerçekleşiyor bu enerji birikimi. Hukuk, felsefe, din, yüksek eğitim konularında derin bir aşkla ilgilenebilirsiniz. Hele de öğrenciyseniz yüksek notlar karnenize gelecektir. Transkriptinizde de. Yaşamınızı kesin ahlak standartları felsefik bir yaklaşımla yöneteceksiniz. Tüm düşünce sınıflandırma sistemlerini inceleyecek. Bu nedenle de iyi bir öğretmen, öğretici, bir mentor olabilirsiniz. Yakınlarınızda belki de eğitim konularında görev alabilirsiniz. Olabildiğince çok şey öğrenmek isteyebilirsiniz. Özellikle üniversite öğrencileri çok çok başarılı sonuçlar elde edecekler. Fakat Jüpiter zararlı bir etki altındaysa yüksek öğrenimde problemler çıkabilir, çoğalır ya da olanağı elde edemezsiniz ya da disiplinsizlik yüzünden bu olanağı kaçırma ihtimaliniz olabilir. Bol bol yurt dışı seyahatleri, yurt dışı ticaretleri, sosyal medya etkinlikleri gibi çalışmalara da geçebilirsiniz. Ticaret yapıyorsunuz, sosyal medyadan satışlarda, reklamlarda, tanıtımlarda yapabilirsiniz. Diğer ülkeleri gezip diğer kültürler hakkında bilgi edinmek istersiniz. Zaten uzun zamandır beri kafanızda bu, hep uzaklara gitmek istiyorsunuz. Evlilik yoluyla yakınlarınızdan yardım görebilirsiniz. Eşinizin ailesiyle geçim sorunları varsa bu sorunları bu süreçte size bir fırsat gelecek. Bunları düzeltme şansınız çok yüksek gözüküyor. Eğer işiniz yayıncılık, öğretim ya da gezilerle, ithalat, ihracat, lojistik, taşımacılıkla ilgili ise ya da hukukla ilgili ise başarılı olabilirsiniz. Evliyseniz ve eşinizin ailesiyle sorunlarınız varsa muhtemelen bunları da düzeltme şansınız çok yüksek gözüküyor. Evet, genel olarak astrolog arkadaşlarım hep Koç burcundan başlarlar. Şimdi Jüpiter Koç'un 10. evine denk geldi. Ben Jüpiter nerede, hangi burçtaysa oradan başladım.
Evet, Koç'un 10. evinde. Koç da uzun zamandır kariyer hayatında ailesiyle sıkıntılar yaşıyordu. Kadersel konularda çok sorunlar yaşıyordu. Burada biraz rahatlık gelecek. Mesleğinde iyi bir yere ulaşabilir, ün kazanabilirsin sevgili Koç. Özellikle 2020'nin yarısından sonra büyük ödüller elde edebilirsin. İşinde, toplumsal sorumluluklarında din ve ahlak değerlerine önem vereceksin. Çevreni de etkileyebilirsin. Ancak çevrendekiler bu iyi nitelikleri anlamayabilirler. Mesleğine yatkın, dürüst ve tutkulu olacaksın. Genellikle toplumun temel direği olarak kabul edilen ünlü kişilerden biri olabilirsin. Politikada ya da toplumsal kuruluşlardan birinde görev alabilirsin. Yüksek ölçekli firmalarda çalışıyor olabilirsin. Yeni işe girebilirsin. Organize yeteneğinden dolayı örgütleme yeteneğin yöneticilikte başarılı olmanı sağlayacaktır. Başlatıcı özelliğin de çok önemli. Başlatırsın ve diğerlerine devredersin. Burçlar kuşağında da başlatıcısın. Baharı başlatıyorsun. Hayatı başlatıyorsun. Sonra boğaya devrediyorsun mesela. Evet, daha büyük sorumluluklar ve güven sağlayabilmek amacıyla eğitime önem verebilirsin. Özellikle yılın ikinci yarısından sonra sağlam kişiliğin daha da belirginleşecek. Fakat Jüpiter zararlı bir etki aldığında kibirli ve kendini beğenmiş olabilmen ya da olmayı tavsiye ediyorum. Gözden düşüp şansını yitirmene neden olabilir. İş ve kariyerine aşırı eğilimin aileni ihmal etmene sebebiyet vermemelidir. Yani ailenle ve işinle ilgili tutulmalar da orada zaten. Dengeyi sağlamak durumundasın. Yani ya o mu o mu değil, arada bir uyum sağlamak durumundasın. Buna özen göstermeni tavsiye ediyorum. Uzun yıllardır yıpranmış olan koç arkadaşlarımıza. Evet, gelelim balık burcuna. Burada Jüpiter balığın 11. evinde. Amaçlarını arkadaşlarına, grup çalışmalarına yönelteceksin sevgili balıklar. Herkese iyi davranan bir kişi olacaksınız. Genellikle de iyi davranıyorsunuz siz zaten, iyimsersiniz. Çok sevilen biri olduğunuz için arkadaşlarınızla da eli açık olacaksınız. Her zaman size yardım hazır kişiler de olacak. Arkadaşlarınla tavsiye alışverişleri yapacaksın. Ancak Jüpiter zararlı etkiler alabilir. Bu ayetler her zaman yerinde uygulanabilir.
olmayabilir. Yani seni ciddiye almayabilirler. Bu da seni üzmesin. Gerçek neyse bir gün ortaya çıkar. Kıymetin anlaşılır. Hiç üzülme derim bu konuda. Evet, arkadaşlarınla birlikte çalışma, karşılıklı saygı seni başarıya ulaştıracak balık. Bu çalışmalar insancıl amaçlarla, düşünsel, eğitsel alanlarda olabilir. İşinde buluşlar, bilim ya da organizasyon, örgütlenme ilgili olabilir. Jüpiter zararlı bir etki aldığında arkadaşlarına olan sorumluluklarını savsaklayabilirsin. Onları bir kalemde silebilirsin. Ya da kişisel kazanç amacıyla arkadaşlık yapabilirsin. Evet. Bu doğru olmayan ahlaktan uzaklaşmalısın. Zira hazırlamakta olduğun gelecek sana hizmet etmeyebilir bu anlamda. Evet, gelelim Kova burcuna. Kovaların 12. evine denk geliyor burada Jüpiter. Kova uzun zamandır 12. evindeki gezegen birikimiyle çok yoruldular, uykusuz kaldılar. Hep böyle atılımları başarısız oldu. İnzivalar oldu. Jüpiter yine burada ona içe dönük çalışmalar, meditasyon, yalnızlık yoluyla ruhsal araştırmalar yapma sürecini gerçekleştirecek. Jüpiter, Uranüs, Neptün ve Plüto ile bakış açısı oluşturduğunda mistisizm ve iç aydınlanmaya önem vereceksiniz. Kovalar, gereksinmesi olanlara derin bir yakınlık duyacaksınız. Onlara savurganca yardım edeceksiniz. Başkalarına yardımla doyuma ulaşacaksınız. Örneğin hastane, üniversite, dini kuruluşlarda perde arkasında çalışmaktan hoşlanacaksınız. Evet. Düşmanlarınız azalacak. Zaten onlarla da arkadaş olacaksınız. Jüpiter iyi etkiler aldığında zor zamanlarda eski iyi davranışlarından kaynaklanan gizli destekler de görebilirsin. Jüpiter zararlı bir etki aldığında nörotik eğilimler, kurban kompleksi ve uygulanabilirliği, kuşkulu olan ülkücülük görülebilir. Gizli kapaklı konuklardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum kovalar. Kendinizi acındırmak yerine içsel sorgulamanıza geçmenizi sizi asalak olmaktan kurtarabilir. Sorumluluklarını üretim ve yaratma güçlerini kullanmadan fanteziye sığınmamanızı öneriyorum. Sosyal hayatınız zayıflayabilir. Biraz çevrenize karşı çok tavır alabilirsiniz. Fakat Dert etmeyin. 2021'e hazırlanın. O yıl sizin yılınız olacak. Hiç dert etmeyin. Hazırlanmaya çalışın. Dinlenin. Yorgunluğunuzu atın üzerinizden derim sevgili kovalarım. Evet. Şimdilik bütün burçları bitirmiş oldum. Jüpiter Oğlak Burcu'nda 2020 tüm burçlar bitti. Sevgimle kalın. Kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Dinleyin, algılayın. Önemli notlar edinebilirsiniz ya da tekrar dönüp dinleyebilirsiniz. WhatsApp danışma hattım 0532 371 59 85. Mail haritalarınızı çıkarmamı istiyorsanız aliyeozlu@hotmail.com. Evet, sevgimle kalın. Ayağınıza taş, gözünüze yaş değmesin. Jüpiter bol bol şans, fırsat getirsin size.